Yok yok onlar değil. O motorcu Yusuf, bu Adnan. Gel teyzem gel. Bak.
Dört tane mi?
He he.
Aydın abi bir de bizim mahallenin önünden geçti adam. Gözümün önünde silah fırlattı kaçtı.
Buraya açın abla, açın abla. Aç. Ver kaskı gel gel gel.
Geliyor geliyor geliyor.
Geç teyze gel. Beyler gelin şöyle.
Yunus Ersin gel Ersin. Ersin arkadan dolan. Mesut Yunus ara Yunus ara Yunus ara. Abi. Çok kötü vurmuş. Direkt kalbinden.
Ya birader bir kadının canına niye kıyarsın ya?
Abi ne için ne sebeple vurdu ki?
Aa buradan geliyor, buradan geliyor.
Gel gel buradan geliyor buradan. Ay, bak tam burada. Öndekiler yaşamıyor zaten. Öndekiler Allah'ını seviyor. Orospu çocuğu gel.
Arabalar geçsin, açın.
Yunus arıyor. Beni de aradı az önce. Açma.
Abi yürü yürü aç yolu aç yolu abi. Yürü de yürü. Aç yolu ya yürü bekleme yapma. Yürü. Yolu yolu aç yürü. Yürü yürü yürü. Aç yolu. Bu ambulans boş oğlum ya. Abi çocuklar var çocuklarla ilgili. Çocuklar var.